Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Videolarımı beğenip kanalıma abone olmayı unutmayın. Şimdiden sizlere çok teşekkür ederim arkadaşlar. Evet arkadaşlar, sizler için Üç Kız Kardeş dizisinin Türkan'ın yeni resimlerini ortaya getirdik. Evet arkadaşlar, umarım beğenirsiniz. Evet arkadaşlar, Türkan çok güzel dizi oyuncusu, güzel bir kız. Evet arkadaşlar, Üç Kız Kardeş güzel bölümleriyle ilerlemeye devam ediyor. Böyle resimleri beğenirseniz kanalıma abone olmayı unutmayın. Çok teşekkür ederim.
One time like this, make it pop like this, make it knock like this, make it drop.